Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sosyal medyada gördüğüm bir haber başlığı üzerinden konuşmak istiyorum. Şöyle diyordu: Erdoğan ile Fethullah Gülen barıştılar mı? Bu bana derhal şunu hatırlattı. Abdullah İbni Hüzafetü Sehmi Hazretleri malum haliniz Bizans'a esir düşer arkadaşlarıyla beraber. Değişik eza ve cefadan sonra kurtulmaları için kendisine bir şey teklif edilir. Kaiser eğer başımı öpersen seni ve arkadaşlarımı affedeceğim der. O da öper ve arkadaşlarını kurtarır. Medine'ye döndüklerinde Hazreti Ömer Efendimiz onların başlarını öperek, bilhassa Hazreti Abdullah'ın başını öperek ve öptürerek onu tebrik eder. Diğer bir mesele, Üstad Hazretleri Eğirdir Müftüsü'nden çok çeker. Eğirdir Müftüsü'nün kardeşi Üstadımızın talebesi Hakkı Efendi'dir. Hakkı Efendi'nin hakkı için hakkını helal edeceğini söyler ve fakat Kur'an ve iman hizmetinin belki hakkını helal etmeyeceğini söyleyerek Eğirdir Müftüsü'nü ihtar eder. Sevgili arkadaşlar, şahsi haklarla ammeye ait haklar, iman ve Kur'an hizmetine ait haklar birbirlerinin ayrıdırlar, aynı değildirler. Hoca Efendi müteaddit kereler şahsi haklarını herkese helal edebileceğini söyledi. Ama ammeye ait, iman ve Kur'an hizmetine ait hakları hiçbir zaman helal etmenin kendi hakkı da kendi haddi de olmadığını beyan buyurdu. Bir rüyasını da ifade etmişti. Birisi gayyaya yuvarlanmak üzereyken elini uzatıyor. Hoca Efendi elini ona uzatıp kurtarmak isterken gayip bir ses, "Hayır bırak onu, o layık değil" diyor. Evet, defaatle kendisini başımıza gelenlerden ötürü ciddi manada sorgulayan, irdeleyen Hoca Efendi, şahsi haklarını şahsen merhametiyle affedebileceğini söylüyor. Ben onun sözcüsü değilim ama ve lakin amme hukukuna ait, iman ve Kur'an hizmetine ait hakları asla helal etmeyeceğini ifade ediyor. Barışmak ahirete belki kalmış olabilir. Bu dünyada mümkün değil. Bu yapılanların inşallah Teala hukuk dairesinde hesabını sormalıyız. Muhabbetlerimle.